Evet balıklar. Süper. Mustafa abi.
Evet.
Devam mı abi?
Devam durmuyor işte gördüğünüz gibi.
Bu video olay olacak dediler.
Evet görüyorsunuz. Durmak yok.
Kepçe lazım mı abi?
Kepçe illaki kepçe lazım olacak. Ama balığı yanaştırayım. Acele etmeyin. Yavaş yavaş sakin sakin. İşin zevkini tadını yaşıyoruz.
Yiğit.
Yani hiç acelemize gerek yok.
Balıkların üstüne bir su vur sana zahmet.
Hiç aceleye gerek yok.
Kurumasın balıklar.
Yavaş yavaş geliyor abi. Gel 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 gel. Ah.
Berkay balıkların üstüne, balıkların üstüne su vur Berkay.
Taşa taktı ama.
Oradaki kovayla. Derinden al suyu. Evet.
Evet.
Balık balık sola doğru geçti. Mustafa abi geç.
Evet, balığın en sevdiğimiz hareketleri bunlar. Evet, geliyor abi.
Ha oradan al suyu Berkay. Evet. Evet.
Evet, balığımızı aldık arkadaşlar.
Hadi.
Gel.
Aynalı mı?
Yok ya. Pullu ya.
Abi tebrik ederim.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Balığı yere koy. Şöyle bir bakalım. Hop, hop, hop. Ay maşallah. Güzel bir kilo ayarına bir balık. Yemimizi çekmeyelim abi, özel boncuğumuzu.
Ezan mı Mustafa abi?
Ezen.
He?
Evet.
O kancayı bir çıkartın.
Evet arkadaşlar. Eh tamam.
Abi rast gelsin.
Eyvallah, teşekkürler.
Hadi cümleten rast gelsin.